Selamlar arkadaşlar. Ben Koray. Bugün sizlerle on iki bin kupa olacağız. Başlayalım o zaman. Size ilk önce kulübümü göstereyim. Kulübü bu şekilde. Lütfen gelin. Burada YouTube kanalımın ismi yazıyor. Gelmeyi unutmayın. Joker. Şimdi başlayalım. Hangi karakter seçsem? Arkadaşlar, bu videoya otuz like gelirse ablama kışkırtma yapacağım hesabın çalındı diye. Şimdi başlayalım.
They say she's too wrapped up in herself.
Ve bir tane maç yap.
Hashtag haters.
Hatta iki tane maç yapsak geliyor. on iki bin kupa olacağız. Beni izlemeyi unutmayın. Like açmayı unutmayın.
I'm only here for the trophies.
Hop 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 hop.
And my new perfume.
Gelin lan. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hoppa. İhtiyar sal beni. Olamaz. Öldün. Bir maç kazansak yine yetiyor.
I'm only here for the trophies.
İşte. <laughs> İhtiyar işte bu. Bir maç yetiyor arkadaşlar. Vahaha. İhtiyar yürü. İsmi bu şekilde arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Hop. Kit olamaz. Kit yapma kit. Kit yapma kit. Kedi like. Bir tane kazanma serisi. Bir maç kaldı, olamaz. Bunu editlemem lazım.
Olamaz. Kimle kassam? He. İle. İhtiyar ile. Olamaz, şarjım dört galiba. Evet. Al beni. Uçan yıldız. Kuvvet. Kuvvet bir lira. Geliyor. Olamaz. Olamaz diye. Hop hoppa. Gel bakayım buraya. Oradaymış. Hayır, hayır, hayır. Ve dört kupa. Ve on iki bin oldu. Bir almama çok az kaldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz.